Arkadaşlar biraz reklam verdi, biraz da kapandı. Ben zor açtım arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuana YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir tane araba oyunu çekeceğim. Çünkü oyunum erken kapanabilir arkadaşlar. Ama ben bunu biraz yeniden başlatacağım. Biraz bu araba çok yavaş gidiyor. Böyle içindeki o tabletin içindeki oyunları da gördünüz arkadaşlar. En sıkıcı oyun arkadaşlar. Kesin bu oyun yüzünden kesilmiyor. Game kesiliyor arkadaşlar. Biraz oyun galiba bu yayında çok kısa sürüyor bu oyunda galiba arkadaşlar. Hadi be kardeşim ya yapma. Ya arabam var ya. Şimdi buradan var ya ben ne yapayım? Sinir olmaya başlayacağım. Çünkü arabamda ateş çıkıyor arkadaşlar. Oh be. Şimdi hangisine gideceğim? Ne girelim? Şu, şu arabayla şunları oynayacağız şu an. Bu son kez bu oyunu oynayacağım. Bu oyun girdikten bu oyuna gireyim. Bunu da oynadıktan sonra bu oyunu sonlandıracağım arkadaşlar. Çünkü çok çekemem. Belki yayınım kesilebilir ama erken kesilmesin de iyi olur. Bu oyun yarıda kalmasın da iyi olur arkadaşlar. Bir de konuşmam yarıda kalırsa olmaz arkadaşlar. Yani videonun ne anlamı kalacak? Çocuğum şu önümde beni var ya, benim ben önümü geçmem lazım seni. Oğlum bak şimdi var ya küfür edeceğim ama.
Bana küfür et diyeceksin değil mi? Biraz hızlı gitmem gerek. Biraz yavaş gidelim de. Aman aman aman. Aman aman aman, yanlış gitmeyelim. Bak yanlış gidiyoruz. Yoksa var ya, oyunu kazanamayız böyle olursa arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş buradan dönelim. Lan tamam geç. Hadi geçiyoruz. Sonunda arkadaşlar oyunu kazandık. Ve arkadaşlar oyunun sonuna geldik. Bu oyunun beğenenler like atabilir. Hepinize bay bay. Ve bu arada benim YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu arada Davut MCD oyununa, bu arada Davut MCD kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de Beyza MCD kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada Ego Hamit bu arada size bir şey söyleyeceğim. Ego Hamit Yurtkuran kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ego Hamit bu Yurtkuran YouTube kanalına abone olmayı bu arada unutmayın arkadaşlar. Hepinize bay bay.